Yani muhalefet diyor ki biz kuvvetler ayrılığını istiyoruz ve getireceğimiz sistem, güçlendirilmiş parlamenter sistem, kuvvetler ayrılığına dayalı bir sistemdir. Bu tamamen bir balon, bir masal. Çünkü parlamenter sistemde, parlamenter demokraside kuvvetler ayrılığı hemen hemen hiç yoktur. Yani şöyle söyleyeyim, kuvvetler ayrılığını dört dörtlük bir ideal olarak kabul edersek, dört dörtlük bir kuvvetler ayrılığı dünyanın hiçbir ülkesinde yoktur. Olması da doğru değildir. Çünkü kuvvetlerin birlikte hareket etmesi gereken, ikisinin veya üçünün birlikte hareket etmesi gereken durumlar da vardır. O yüzden dört dörtlük bir kuvvetler ayrılığı dünyanın hiçbir sisteminde yoktur. Üç dörtlük bir kuvvetler ayrılığı, üç bölü dörtlük bir kuvvetler ayrılığı aşağı yukarı Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu düşünülebilecek bir kuvvetler ayrılığıdır. Zaten tek başkanlık sistemi de Amerikan sistemidir biliyorsunuz. Ee, bizim sistemimiz bana göre bir bölü dört ile iki bölü dört arasında bir kuvvetler ayrılığına sahip olan bir sistemdir. Cari sistem, Cumhurbaşkanlığı sistemi. Çünkü Cumhurbaşkanı meclisin faaliyetlerine katılamamaktadır. Bakanlar meclisin faaliyetine katılamamaktadır. Yasama işleri ağırlıklı olarak yürütmenin dışında yürütülmektedir. Şüphesiz parti genel başkanı olması ve parti grubunu kontrol etmesi kuvvet ayrılığında olabileceğinden daha zayıf duruma düşmektedir. Ama buna rağmen kuvvetler ayrılığı mesela eski sistemde olduğundan daha kuvvetlidir. Çünkü parlamenter sistemde hükümet meclisten çıkar. Mecliste çoğunluğu sağlamaya sahip olan parti veya partiler iktidar olurlar. Aynı partiler mecliste çoğunluğu sağlayabildikleri için kanun yapma gücüne de sahiptirler. O yüzden bu anakronik bir pozisyondur. Kuvvetler ayrılığına dayalı bir parlamenter sistem savunması biraz komiktir. Bunu vurgulamak isterim. Bir diğer problem de Türkiye'nin ana problemi bürokratik vesayet problemidir. Bürokratik vesayet problemi Tayyip Erdoğan'ın öncülüğündeki AK Parti iktidarları zamanında önemli ölçüde geriletilmiştir. Sıfırlatılmıştır denilemez, sıfırlanmıştır denemez. Çünkü dünyanın hiçbir ülkesinde de sıfırlanması mümkün değildir. Ama vesayet probleminin ana kaynağı da istikrarsız, benim sapkın dediğim parlamenter sistemdir. Çünkü birden çok partinin kurduğu hükümetler güçsüzdür, kısa ömürlüdür ve etkilenmeleri ve manipüle edilmeleri kolaydır. Mesela altı partili bir hükümet kurulsa hoş geldiniz vesayet dememiz gerekir.